Arkadaşlar merhaba. Bu videomda sizlerle yine ilginç ve bir o kadar da mistik bir deneyim paylaşacağım. Şimdi epifiz bezimizle ilgili bir çalışma olacak bu. Ama öncelikle zihnimizin sakinleşmesi gerekir. Yani bu gibi çalışmaları böyle stres altında, baskı altında hissettiğiniz zamanlar yapmamanız gerekir. Önce rahatlamamız, bütün çalışmalarımız için bu geçerli. Önce rahatlamamız gerekir. Yani zihnimizi sakinleştirmemiz gerekir. Bedensel olarak gevşememiz ve ardından çalışmaları yapmamız e, alacağımız etkileri kat be kat artırır. Şimdi bu çalışmada aslında Doktor Joe Dispenza'nın bir tekniği, epifiz bezimizi aktive eden bir çalışma. Öyle ki eğer gerçekten yapacağımız çalışmada e, diyafram e, kullanacağımız bir çalışma, diyaframınızı kullanmayı çok da böyle hani iyi bilmiyorsanız ilk önce onun üzerinde çalışın. E, bir nevi yogi nefesi de e, diyebiliriz buna. Çünkü alacağımız nefeste burnumuzdan karnımızı şişirmek yerine tam tersi içeri doğru çekeceğiz. Dolayısıyla bu karın kaslarımızın da aslında hareketi çok önemli. Şimdi öncelikle zihin sakinleşmesi diyoruz. Zihnimizin sakinleşmesi bizim düşüncelerimizin aslında durması da demek. Yani zihin sürekli düşünceler üzerinden hayatımızın gidişatını aslında kontrol ediyor. Hep geleceğe yönelik kaygılar, geçmiş yaşadıklarımız ve şu anı bize aslında yaşatmıyor. Ya ileriye bizi yönlendiriyor, geleceğe kaygı ve korkularımızı ya da geçmiş yaşadıklarımızı bize hatırlatıyor. Şimdi bu çalışmada zihni sakinleştirmek için önce böyle yumuşak bir zemine alnınızı dayamanızı isteyeceğim. Bu yatağınız olabilir. Böyle alnınızı yatağa doğru dayayacaksınız ve göreceksiniz ki düşünceler kesilecek. Zihniniz sakinleşecek. Aşağı yukarı bir on beş yirmi saniye kadar bunu yaptıktan sonra normal şekilde oturun yatağınızın başucuna Ve şöyle sırtınız dik, boynumuz yere para, e, dik, e, çenemiz yere paralel. Sadece sol sağ, gözler sol ve sağa gidecek şekilde onar kere gelsin. Sola on, sağa on kere. Yani sol, sağ, bu bir oluyor. Sol, sağ, iki, üç, dört derken onar kez gelecek şekilde gözlerimizi hareket ettireceğiz. Ardından bu çalışmayı yapacağız. Şimdi ön hazırlığı size anlattım. Bunu önce bir yapın videodan önce. Yani videoyu seyrettikten sonra önce bir ön hazırlığınızı yapın. Ardından asıl çalışmamızı yapalım. Şimdi epifiz bezimiz beynimizin tam ortasında, limbik beyin dediğimiz yerde tam böyle orta noktada üç buçuk santimetre kadar büyüklüğünde e, çam kozalağına benzer bir şekle sahip salgı bezi. Bugüne kadar onun önemi çok fazla bilinmiyordu. Ancak epifiz bezi zamanla üzerinde kalsiyum kalsit dediğimiz kristaller birikir ve artık işlevini unutur. Bir nevi paslanır. Şimdi yapacağımız çalışma işte bu unutulmuş olan salgı bezini tekrar harekete geçirecek. Sönmüş bir e, volkan gibi düşünün. Sönmüş bir yanardağ gibi düşünün bunu. Ve bir anda aktive olduğunda neler olabileceğini tahmin bile edemezsiniz. Çünkü aynı yanardağ patlaması gibi o ışıkları etrafınızda hissetmeye başladığınızda beyninin, beyninizin içinde bedeninizde müthiş bir aktivasyon başlayacak. Müthiş bir kimyasal dönüşüm başlayacak. Bu da bedeninizi iyileştiren hormonları harekete geçirecek. Bunlardan en önemlisi benzodiazepin dediğimiz bir hormon, ardından luminifluorescen dediğimiz bir hormon ve en son çoğunuzun da belki duymuş olduğu dimetiltriptamin hormonu. Bir nevi tanrı molekülü olarak da biliniyor bu. Bedeninizde müthiş bir aktivasyon başlatıyor ve iyileşmeye yönelik bir aktivasyonu aslında başlatmış oluyor. Ee, hücresel bir yenilenme oluşmaya başlıyor bedeninizde. Yani inanılmaz bir, e, nasıl diyelim ona, inanılmaz bir dönüşüm yaşıyorsunuz fiziksel olarak. Şimdi yapacağımız çalışmada yap, yapmamız gerekeni doğru yapmak çok önemli. O da sizin nefesi çok iyi bir şekilde kullanmanız. Yani burada burnumuzdan, şimdi sırtınız dik bir şekilde oturdunuz.
Gözlerinizi kapatıyorsunuz bu çalışmada. Burnunuzdan derin bir nefes alırken karın kaslarınızı kullanarak karnınızı içeriye doğru çekiyorsunuz. Yani sanki böyle omurganıza doğru çeker gibi çekiyorsunuz, çekebildiğiniz kadar. Ve bunu yaparken nefesin de sanki sarı bir ışık gibi epifiz bezimize doğru çıkıp, hani orada gördüğü baskıyla yukarıya çıkıp epifiz bezini sapsarı bir ışık haline getirdiğini hayal edeceksiniz. Bununla bitmiyor. Hayal ederken nefesinizi hala tutuyorsunuz. Karnımız içerideyken ikinci bir kez bir baskı daha yapıyoruz. Henüz nefes almadık, tutuyoruz ve ikinci kez baskıyı uyguluyoruz. Yine sarı bir ışık yukarıya doğru gidiyor. İkinci kez aktive ediyor. Ve nefesimizi hala tutuyoruz. Tabii ki ben burada anlatırken böyle saniyeler geçiyormuş gibi geliyor ama bunu hızlı ve seri bir şekilde yaptığınızda belki on saniye içinde çalışmayı bitireceksiniz. Üçüncü kez çekebildiğimiz kadar, artık nereye gidebilirse, karın kaslarımızı kullanabileceğimiz kadar kullanalım. Çekebildiğimiz kadar midemizi tekrar karnımızı çekiyoruz içeriye doğru ve bu kez üçüncü ışığımız tekrardan epifiz bezini sapsarı hale getirdiği an sanki bir volkan, volkanik patlama gibi düşünün. Bir yanardağın püskürmesi gibi düşünün. Ee, üzerindeki beyaz kalsiyum kalsitleri kaldırdığını ve epifiz bezinden sanki havai fişek gibi beynimizde ışıkların çaktığını hayal edeceğiz. Kolay bir çalışma değil ama yapabilirsiniz. Sadece pratik meselesi. Şimdi bu aslında hayali olarak gözümüzde canlandırdığımız bu söylediklerim bedensel olarak da sizin hissedecekleriniz olacak. Ve bedeninizde inanılmaz bir rahatlama, beyninizde inanılmaz bir ışık şöleni hissedeceksiniz. Bu da bedensel iyileşmeyi başlatacak. Bedeninizde ağrı varsa, bedeninizin herhangi bir yerinde bir rahatsızlık varsa inanın hücresel bir iyileşme başlayacak. Ee, bu çalışmayı böyle kendi başınıza sakin bir ortamda yapın. Eğer üç aşamalı yapamıyorsanız ilk zamanlar tek aşamalı yapın. Yani burnunuzdan derin, ağzı kullanmıyorsunuz. Burnunuzdan derin bir nefes alıp e, karnınızı içeri çekip Sapsarı pırıl pırıl bir ışığın orayı aydınlatıp ışıkları çaktığını, yani sanki böyle bir havai fişek gibi hissetmenizi isteyeceğim. iki ve üç aşamayı da belki zaman içinde yapabilirsiniz. üç aşamalı bir çalışma. Ama dediğim gibi tekrardan söyleyeyim. Önce zihinsel, yani zihninizi sakinleştirmeniz lazım. Düşüncelerden sıyrılmanız lazım. Bunu da alnınızı yumuşak bir zemine dayayarak on on beş saniye durarak yapabiliyorsunuz. Tekrar ediyorum çalışmayı. Ardından oturuyorsunuz, gözleriniz, boynunuz dik, sırtınız dik. Gözler sağ sol sağ sol sağ sol belli bir ritimde onar kez gidip gelecek. Gözlerinizi kapatıyorsunuz ve çalışmaya başlıyorsunuz. Yaptıktan sonraki e, deneyimlerinizi lütfen yorumlar kısmında belirtin. E, yapamayan arkadaşlarımız ne gibi durumlarla karşılaşacaklarını en azından böyle e, hissetsinler e, ve gerçekten bu deneyimi yaşayın ve bedensel olarak nasıl bir huzur, nasıl bir sakin ve dinginlik içine gireceksiniz, onu deneyimleyeceksiniz. Gerçekten harika bir çalışma. Ee, zaman içinde belki ilk defa yaptığınızda zorlanabilirsiniz ama bu yaptığınız birkaç denemeden sonra çok daha rahat bir şekilde bunu hissedeceksiniz. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu ve huzurlu günler diliyorum. Görüşmek dileğiyle.